Evet, saç bakım ipuçları ve tavsiyeleri. Şuradaki gibi dolgun saçlara, güzel saçlara sahip olmak istiyorsanız neler yapmamız gerekli? Bununla ilgili kısa bir araştırma. Saçınızı yıkamaktan yağlı saçları kontrol altına almaya dek her konuda yararlı makaleler yardımıyla dünyanın bir numaralı şampiyonları vesaire tavsiyeleriyle yıkamanız gerektiği, ısıdan zarar görmüş saçların bakımı, isterse saç bakımı olsun her konuda yardımcı olmaya çalışırız. Saçınızı yıkama ve şekillendirme. Hepimiz saçımızı yıkarız. Fakat saç yıkamanın en iyi yolunun ne olduğunu hiç merak ettiniz mi? İnsanların önerdiği çeşitli yollar mevcuttur. Fakat her unsur size kendi ihtiyacınıza bağlıdır. Herkes çünkü kendisine özel. Örneğin ısıdan zarar görmüş saçların bakımı için saçınızı tekrar hayat vermek üzere tasarlanmış bir saç bakım programına ihtiyacınız vardır. Veya düzenli spor yapıyorsanız saçınızı ve saç derinizi her gün ferah ve temiz tutacak farklı bir rutin gerektirir. Kaşıntılı, kuru, hassas saç derisinin yaygın nedenleri, belirtileri, önlemenin yöntemleri, kaşıntılı şampuan seçimi. Nüfusun neredeyse yarısı bir tür saç derisi sorunundan şikayetçidir. Kuru ve hassas saçlar. İşte kaşıntılı, kuru ve hassas saç derisinin birçok nedeni vardır. Belirtileri: kaşıntı ve tahriş, kızarıklık, pullanma, kuruluk, matlık, saç dökülmesi, kepek oluşumu.